Pandemi döneminde aslında insanlar o ilk şoku atlatır atlatmaz işlerini evlerinden yürütmenin, sürdürmenin yol ve yöntemlerini arar hale geldiler. Tabii burada tekrar mobilitenin önemi bir kez daha ortaya çıktı. Günümüzde artık işi yapan da yöneten de mobil. Dolayısıyla mobil sistemler artık günümüzde göz ardı edilemeyecek derecede ciddi bir unsur. İş hayatımızın aslında vazgeçilemez bir parçası haline geldi mobil sistemler. Artık insanlar iş yapmak için gerçekten fiziken ofiste bulunmasına gerek yok. Yani iş yapan kişiler zaten müşterisinde ve sahada. Yöneten kişiler onay süreçleri bütün hepsi aslında mobilden yönetilebilecek, rahatlıkla ve kolaylıkla yönetilebilecek süreçler. Artık iş hayatımızın gerçekten vazgeçilmez bir parçası haline geldi diyebiliriz. Bugün artık kafeden bile şirketini insanlar rahatlıkla gerçekten mobil sistemlerle yönetilebiliyor. Yani süreçlerimizin %1'i bile aslında mobilden yönetilebilecek bir durumda olsa bence bu yatırım yapmaya değer gerçekten. Gelecekteki iş yapış şekilleri biraz mobil sistemler üzerine inşa edilmişti. Biz sadece şu anda geleceği bugün yaşıyoruz aslında. Mobil sistemleri bir fil işimizin merkezine alarak süreçlerimizi yapılandırmamız gerekiyor. Artık kalıcı bir döneme girdik. Dolayısıyla işlerimizi gerçekten mobil sisteme taşımak kaçınılmaz bugün.